Ganita bölgemiz teşekkül ettikten sonra süratle Pazarkapı'daki o muhteşem camimiz ve mücaverindeki ünitelerimizi hizmete aldık. Dolayısıyla oradaki geçişi yaya erişimine, ulaşımına uygun, engelli erişimine, ulaşımına uygun ve bisiklet erişimi, ulaşımına uygun bir şekilde ekolojik nitelikte bir köprü yapımı konusunda bir çalışma başlattık. Sağ olsun Ulaştırma Bakanımız bize bu konuda destek oldu. Şu anda gördüğünüz gibi 250 metre uzunluğunda çok hızlı da bir şekilde yürüyor. Kısa bir zamanda inşallah pazar kapımızla sahili birbirine o ekolojik köprümüzle buluşturmayı hedefliyoruz. İsmiyle müsemma ekolojik diye düşündük. Sadece böyle bir geçiş düşünmedik. İnsanlarımız geçerken oradaki atmosferi de yaşasın istedik. Ahşapla birlikte peyzajı çok daha güzel bir ünite ortaya çıkarmak istiyoruz. Değişik illerimizde örnekleri de var ama bizimkisi kendine özgü bir çalışma olacak inşallah.